Analiste Sor'la devam ediyoruz. Stüdyoda bugün Fintables Araştırma Direktörü Ali Cenk Gözen bizlere eşlik ediyor. Ali Cenk, hoş geldin programa.
Hoş bulduk, sağ olun Meryem.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için. Bu hafta malum enflasyon verisini bekliyorduk. Makro anlamda hem büyümeyi hem enflasyonu gördük ama piyasa anlamında enflasyona biraz daha fazla önem atfedilmişti. O yüzden burayla başlamak istiyorum. Beklentiden daha iyi gelen bir enflasyon verisiydi. Piyasa tepkisi gerçi öyle olmadı ama onu ikinci tarafta konuşalım. Nasıl yorumluyorsun? %31,07'de yıllık enflasyon açıklandı. Aylık 0,87 olarak geldi. Nedir alt kalemlerindeki detaylar?
Şüphesiz olumlu. Özellikle hizmet tarafındaki o katılım bir miktar çözüldüğünü izliyoruz. Piyasanın biraz takıldığı kısmın gıdadaki tek seferlik etki olduğunu düşünüyorum. Gıda tarafı önceki aylarda nasıl ki enflasyonun aslında olduğundan daha olumsuz gösterdiyse bu ayda da olduğundan daha olumlu göstermiş gibi. Özellikle sebze tarafında fiyat Eylül ve Ekim'in ardından fiyat düzenlemeleriyle birlikte bir geri çekilme gördük ki bu manşette enflasyonu aşağı çeken ana unsur oldu gıda tarafında. Mevsimsellikten arındırılmış enflasyon biliyorsun bir gün sonra geliyor. Ertesi gün öğreniyoruz. O tarafta 1,5 geldi. Fena bir veri değil. Yani önceki aylara göre mevsimsellikten arındırılmış enflasyon ki bizim en çok baktığımız kısım orası, daha iyi bir enflasyon var ama manşete oranla baktığımızda aslında o kadar da bir anda çözülmeyi anlatan bir veri değil o. Halen zor aylarda, yani daha enflasyon kolaylaştığı aylardayız ama halen enflasyon Ocak'tan itibaren tekrardan zor bir patikaya girme ihtimalini görüyor piyasa. O yüzden bir miktar temkinli. Yani evet, Kasım Aralık mevsimsel etkilerle zayıf gelen aylar, hani bunların tek seferlik etkilerini arındırmak gerekir. Ocak'tan itibaren tekrardan enflasyonda yukarı yönlü baskıları izleyebiliriz düşündüğü için bence istediğimiz tepkiyi almadık ki öncesinde de biz bankacılık sektöründe bir miktar zaten bu beklentinin fiyatlandığını izlemiştik.
Tam da buradan hemen o grafiği de rica edeyim ben yönetmenimden. Bankacılık tarafında dediğin gibi daha iyi bir ayrışma vardı. Banka sanayi ve endeksi şöyle yan yana koyduğumuzda en iyi getiri o taraftaydı. Ama mesela dün işte %3'lük bir kayıp vardı bankacılık tarafında. Biraz fazla herhalde anlamlı yüklendi. Ya da şu açıdan sorayım, yani yorumlanması mı piyasa tarafından çok normal olmadı? Yani bunu beklemez miydin? Çünkü mesela gıda tarafı, yani gıda enflasyonunun hani beklentilerden daha iyi geldiğini, daha pozitif gerçekleştiğini ifade ediyoruz ama yani enflasyon verisinin geldiği gün gıda tarafı negatif fiyatlandı. Yani biraz kafa da karıştırıyordu. Bankacılık ve sanayi üzerindeki o ayrışmayı da bir yandan ekrana taşıyoruz. Nette daha pozitif bir ayrışma vardı ama son dönemde o geri çekilmeye bankada bu defa eşlik ediyor.
Ya, yapısal anlamda çok iyileşen dinamikler olduğunu izlemedik biz. Yani biz Eylül-Ekim fiyat ayarlamalarından sonra bir miktar oradaki fazlalığın alındığını gördük. Yani gıda tarafında yapısal anlamda eğer ki piyasa iyi dinamikleri izlerse, işte önümüzdeki yıl kuraklıkla ilgili bir sorun yaşamazsak, arz anlamında iyi bir sene olursak ve bunun veriye yansıdığını görürse o zaman daha pozitif reaksiyonlar görürüz. Ama bu birazcık matematiksel bir ayarlama sonucu olduğu için bir miktar önümüzdeki dönemleri de izlemek istiyor. Yani gıda tarafının tek seferlik yaptığı manşeti aşağı çekmesi piyasayı o anlamda çok iyimser kılmıyor. Biraz daha önümüzdeki dönemdeki gıda fiyatlarının seyrini önemseyecektir piyasa ki Aralık ayında bu bahsettiğimiz ufak ufak, yani ilk gelen sinyaller birazcık gıda tarafında özellikle beyaz et ve kırmızı et tarafında yukarı yönlü baskıları işaret ediyor bize. Bu ayarlamaların ortadan kalkmasından kaynaklı özellikle balık ve et fiyatlarında baskı görebiliriz biz Aralık enflasyonda.
Makro tarafla biraz daha devam edelim. Oradaki resmi anlayıp piyasalara döneriz. Büyüme rakamları da bu hafta başında geldi. Çeyreklik bazda 3,7 olarak açıklandı. Ve alt detaylara baktığımızda örneğin işte gıda kalemini çokça konuşuyoruz. Burada da tarımda bir süredir çok negatif bir görünüm var. Ve hatta bunun tam da bu yüzden ve işte inşaattaki büyümenin devam ediyor olması gibi farklı sebeplerden dolayı enflasyonist bir büyüme olduğuna dair yorumlar da vardı. Sen kompozisyonu nasıl yorumluyorsun genel itibariyle?
Evet, kompozisyonuna baktığımızda çok böyle hani ideal bir kompozisyon değil. İnşaat güzel büyüyor. İnşaat deprem harcamalarının yüksek olduğu bir yıl. Güneydoğu bölgesinin inşaat büyümeye katkı yaptığını izliyoruz. Keza yine finans ve sigorta tarafının büyümeye katkı yaptığını görüyoruz ki faizlerin zaten yüksek olduğu bir dönemden geçtiğimizi düşünürsek gayet makul bir veri o. Yine bilgi iletişim tarafı ki bu önemsediğimiz bir taraf, hani dijitalleşmeyle alakalı o tarafın büyümeye olumlu katkı yaptığını görüyoruz. Bunlar olumlu şeyler ama tarım tarafından bir enflasyonist bir problem yaratabilecek bir daralma var. Çünkü zirai don ve afetlerle uğraştığımız bir sene, o yüzden onun büyümeyi aşağı yönlü katkı yaptığını izliyoruz. Birazcık yine yatırımlar tarafından büyüme geliyor. Bu da enflasyonist kabul edilebilir. Çünkü ithalatın baskın olduğu bir büyüme bu. Yine aslında biz büyüme kompozisyonunda istediğimiz kompozisyonu görmüyoruz. Yani bizim istediğimiz biraz dış talebin büyümeye katkı verip iç talebin soğumasıydı enflasyonla mücadele ederken ki biz yine özel tüketimin büyümeye katkı yapıp dış talebin yaklaşık 5 çeyrektir büyümeyi aşağı çektiğini izliyoruz. Biraz aslında Merkez Bankası'nın gitmek istediği patikaya çok oranla çok böyle aslında ideal bir senaryo değil ama yine de iyi şeyler de var. Yani özellikle dijital tarafta bilgi iletişim büyümesi vesaire gibi konularda olumlu şeyler de var büyüme verisinde.
Yani makro tarafı konuşurken biraz CDS'leri de istersen ele alalım. Çünkü hafta ortasında Maliye Bakanı Bakan Şimşek CDS'lerdeki iyileşmeye işaret etti. 2018'den bu yana en düşük seviyelere geldiğini paylaştı.
Öyle olunca gelişmekte olan ülkelere baktık şöyle bir, orada da benzer bir tablo var. Yani sadece Türkiye'nin değil aslında gelişmekte olan ülkeler, o ligdeki ülkelerin CDS'lerin bir miktar geri çekildiğini görüyoruz ama bizim makro resmimiz de destekliyordur herhalde diye düşünüyorum. Sen nasıl yorumluyorsun CDS'teki iyileşmeyi?
Kesinlikle yani muhtemelen son dönemin en optimist olmamıza sebep olan verisi bu. Bankacılıktaki bence iyimserliğin de fiyatlandığı yer bu. Biliyorsun CDS ile X Bank arasında, bankacılık endeksi arasında negatif bir korelasyon var. Ne zaman ki CDS düşüyorsa o zaman bankacılık hisselerine ciddi bir alım geliyor.
Evet.
CDS 233'lere geldi, 230 puanlara geldi. 2018'den bu yana en iyi yerler. Bu dönem birazcık hani şirketlerimizin borçlanması açısından da iyi bir dönem olabilir. Çünkü ciddi anlamda böyle Eurobond faizimiz 6,5'lara doğru geldi. Ki biliyorsun Ocak ve Şubat ayları hazinenin çok yüklü borç servisi var. Çok ciddi ödemeleri var ve bu dönemde hazinenin borçlanması yapmasını bekliyoruz ve aslında çok da uygun koşullar var. Biz geçtiğimiz hafta bir karar daha izledik hatırlarsan. Zorunlu karşılıklarda, döviz zorunlu karşılıklarında 5 yıl ve uzun vadelilerde bankalar için sıfır zorunlu karşılık getirildi.
Evet.
Burada biz bankaların da bence Eurobond ihraçlarını göreceğiz ki bu seviyeler bankaların da borçlanma yapması için gayet makul seviyeler ve finansman maliyetlerimizin düşmesi eğer hikayemiz olacaksa ki önümüzdeki yıl biz borsa tarafında biraz o tarafın iyileşmesini bekliyoruz artık. Çünkü 2 yıldır bizi zorlayan şey finansman tarafıydı. Bilançoda zorlayan şey finansman maliyetlerinin yükselmesiydi. Bir miktar bu tarafta döviz borçlanmaların yarattığı iyileşmeyi izleyeceğiz. O yüzden aslında bence son dönemdeki en fazla bel bağlamamız gereken veri burası ve önümüzdeki süreçte de işimizi daha kolaylaştıracak taraf burası.
Biraz o zaman böyle borsayı sektör sektör detaylandıralım istersen. Önce bankacılığı konuşalım. Bu sabah Fitch'ten de bankacılığa yönelik bir değerlendirme geldi. Bir onu hatırlatalım. Fitch diyor ki Türk bankacılık sektörünün görünümü 2026 için nötr olarak sürdürüyor. Kuruluşun raporunda bankacılık sektörünün faaliyet koşullarında iyileşmeye dikkat çekiyor ama azalan refinansman risklerine de vurgu yapılıyor. Sektörün zorlukları halen yüksek enflasyon, TL faizleri, siyasi gerilimlerde artış ihtimali ve devam eden makro ihtiyati regülasyonları olarak da sınırlandırılıyor. Varlık kalitesindeki bozulmanın sürdürülebilir olmaya devam edeceğini de tahmin ediyoruz diyorlar. Biraz bankacılığı konuşalım istersen. Yani bir süre bir fiyatlama gördük enflasyon öncesinde, şimdi o fiyatlamanın aslında belki kısa sürelidir, bilmiyorum nasıl yorumluyorsun. Ama 2026'ya baktığımızda banka için neler söylersin?
Biraz faiz indirimlerinin haritasına bağlı, yani yol haritasının nasıl olacağına bağlı. 2026 için farklı beklentiler var. Böyle hani biraz daha kötümserler ve iyimserler diye ayırmak lazım. Böyle 700-800 baz puan gibi gören daha kötümserler var.
Biraz daha 900 bin baz puan gibi daha böyle nötrler var. 1000 baz puanın üstünü düşünenler çok optimistler var. Biraz böyle hani o tarafta enflasyonun gideceği yolla birlikte faizlerin ne kadar ölçüde inebileceği buradaki fiyatlamayı belirleyecek. Biraz Ocak enflasyonu önemli. Aslında Ocak enflasyonu giderken haftaya biliyorsun asgari ücretin ilk toplantısı var 12 Aralık'ta. Asgari ücret ve yeniden değerleme oranlarının ne olacağını biz göreceğiz. Yavaş yavaş anlayacağız. Yani biraz asgari ücretin belirlenmesine daha var. Bir 15 gün, bir 20 gün civarı var. 24'ü 25'i belli oluyor ama o taraftaki gelişmelerin ne olacağı ve Ocak enflasyonu olan yansımasını anlamaya çalışacağız. Geçen seneki baz çok yüksek 5.06. Onun çözülmesiyle birlikte 30'un altına ineceğiz Ocak sonunda. O 30'un altı biraz daha belki bizi iyimser kılacak ama daha sonrasındaki yani gelişmeler, gıda fiyatları vesaire aslında biraz faiz indirimlerinin hızı buradaki iyimserliği tetikleyecek. Bankacılık endeksi, bankacılık sektörü genel olarak 2026'nın olumlu gördüğümüz sektörlerinden bir tanesi. Çünkü faizlerin ineceği bir yıla giriyoruz biz. Hatta faizlerin belki de iyi, hızlı ineceği bir yıla giriyor olabiliriz. Tabii ki makro koşullar, emtia fiyatları vesaire çok belirleyici olacak ama genel toplamda biz faizlerin ineceğini biliyoruz artık. Sadece bunun hızı, bu beklenti nasıl fiyatlandığı ve yabancının tahvilin ardından hisse tarafına ilgi gösterip göstermeyeceği burada belirleyici olacak. Biliyorsun iki haftadır ciddi bir alım var tahvile. Bu hafta 600 milyon dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Kümülatif baktığımızda 3 milyar dolara geldi 2025. Geçen sene tabii çok ciddi bir alım yaptılar. 2024 o Türkiye'nin kabuk değişim hikayesini çok ciddi anlamda satın aldılar ama bu sene çok daha hani daha düşük bir tahvil alım vardı. Tahvilin ardından hisseye dönüp dönmeyecekleri belirleyici olacak. Çünkü hisseye döndükleri anda gidecekleri tek yer bankacılık endeksi ve holdingler. O yüzden biraz hani yabancının Türkiye'yi görmesiyle alakalı belirleyici olacak. Öz kaynak karlılıklarının büyüdüğünü göreceğiz. Net faiz marjlarının genişlediğini göreceğiz. Bankacılık bilançolarının çeyrek çeyrek daha iyileştiğini izlemeye devam edeceğiz.
Yabancının alışık olduğumuz senaryo da o gerçekten dediğin gibi, yani banka ve holdinge gelmesi gelirse. Bankaları neden öne çıkardığını anlıyorum ama holdingleri mesela yabancının senaryosu dışında bir faktörle de öne çıkartabilir miyiz?
Çıkartabiliriz çünkü burada farklı metrikler var baktığımız. Net aktif değer iskontolarını izliyoruz biz. Yani kendi iştiraklerine oranla holdingin fiyatlamasını takip ediyoruz. Bu tarafta ciddi iskontolar var bazı holdinglerde. O yüzden holdingler, özellikle içinde banka olan holdingler daha yüksek iskontoyla fiyatlanıyorlar. Buradaki makasın daralmasıyla birlikte, yani bankacılık sektörünün öne çıkmasıyla birlikte içinde banka olan holdinglerin daha iyi fiyatlandığını izleyebiliriz ki burada da aslında likidite avantajı holdingler lehine de çalışıyor. Çünkü yabancıların likiditeyi öncelemesiyle birlikte holdinglere de ilgi gösterebileceğini izleyebiliriz. O yüzden aslında banka ve holdingleri böyle beraber düşünebiliriz. Özellikle içinde banka olan holdingleri biraz da öne çıkarabiliriz.
Bunun dışında peki mesela faizlerin düşeceği bir senaryo beklentisi var. Yani konsensus da elbette bu tarafta. Sanayi tarafı bir miktar orası da toparlar, endekse de yansır mı? Biz az önce işte sanayi, X Bank'ı ve BIST 100'ü aslında ekrana getirmiştik. Orada en negatif tarafta kalan yer sanayi örneğin. Toparlanır mı sence orada da?
Burada iyi şeyler söylemek için biraz daha erken. Yani bunu duyunca tepki gösteriyor bazı yatırımcılar. Hani sanki bütün sanayi tek bir şekilde değerlendiriyoruz gibi. Aralarında iyi olanlar tabii ki var ve olmaya da devam edecek. İşte beğendiğimiz yerler, işte geçen programda da burada anımsıyorum. Rafineri tarafı iyi gidiyor. Savunma tarafı dünyanın güvenlik harcamaları, savunma harcamalarının artmasıyla, güvenlik kaygılarının artmasıyla iyi gidiyor. Keza tekil anlamda çok böyle niş alanlarda, niş sektörlerde bulunan bazı şirketlerimiz de var. Ama genel anlamda yani euro bazlı çalışan, maliyetleri döviz olan ama geliri euro olan, genelde emek yoğun sanayi dediğimiz, yani bizim sanayimizin ciddi bir kısmını oluşturan tekstil gibi, işte emek yoğun sektörler, mobilya gibi sektörler biz biraz daha hani daha belki yılın ikinci yarısından itibaren iyi şeyler söyleyebiliriz. Çünkü bu tarafta hem Avrupa tarafında çok ciddi bir iyileşme izlemiyoruz. Yavaş yavaş yani oradaki iyileşmeler çok kademeli oluyor. Hem de bu tarafta maliyetlerin baskıladığını görüyoruz. Asgari ücret burada hani belki konuşmak gerekir. Çok önemli bir metrik. Emek yoğun sektörler için onun nerede belirleneceği çok önemli. Hani açlık sınırına çok ciddi anlamda uzaklaştı asgari ücret ki geçmişten pek alışkın olmadığımız bir konu bizim bu. Şu andaki aradaki fark %35'lere geldi. 29 bin lira sanırım açlık sınırı ki normalde biliyorsun her zaman onun üstüne çekilirdi asgari ücret. Bu sene muhtemelen bir ilk yaşayacağız ve onun altında belirlenecek. Çünkü %30'lar pek duymuyoruz piyasada. Sanki böyle 25-28 arası bir...
Hatta işte yeniden değerleme oranı 25.4 oldu.
Hı hı.
Bakan Şimşek'in açıklamalarından daha da düşük olabileceğini de görüyoruz. Öyle olunca dediğin gibi yani 25'lerde maksimum bir konsensus olacak gibi.
Evet ama halen yani genel bir konsensüs yok. Yani burada ciddi anlamda ilk defa açlık sınırının altında bir asgari ücret görebiliriz. O yüzden oradaki tartışmalar ve ne olacağı da çok belirli olacak. Ama daha emek yoğun sektörler için çok yani iyi şeyler söylemek zor ki yani beyaz eşya tarafından falan da hani o olumsuz haberleri izliyoruz.
Şimdi zaten siz birçok şirketle de temastasınız Ali Cenk. Birçok araştırma da yapıyorsunuz, rapor da yayınlıyorsunuz. 2026 temasına yavaş yavaş çalışmaya başlamışsınızdır diye düşünüyorum. Biraz konuşalım mı yani bankayı, sanayi konuştuk ama bunun dışında sizin daha çok radarınıza aldığınız, daha iyi sinyaller gördüğünüz sektörler nereler? Biraz daha uzak dururuz dediğiniz yerler nereler?
Aslında 2025'in temalarıyla neredeyse benzer şeyler söyleyebiliriz. Yani var evet, yani yeni baktığımız yerler var ama genel anlamda aslında bu sene beğendiğimiz şeylerin seneye de iyi olacağını düşünüyoruz. Çünkü biz sıkılık seviyesinin yine bir ölçüde yüksek olacağını düşünüyoruz ve bu sıkılıktan faydalanan ya da sıkılıktan daha az etkilenen şirketlerin öne çıkabileceğini düşünüyoruz. Burada işte yine sigortalar, emeklilik şirketleri, yine belki factoringler, biraz daha finans, bankanın dışında kalan finans tarafı radarımıza olmaya devam edecek. Yine biraz önce bahsettiğim gibi yüksek iskontolarından dolayı belki holdingler, Olabilir. Gıda perakende ki son çeyrekte aslında iyi bilançoları izlediğimiz bir sektördü ki son enflasyon verisinden sonra biliyorsun sert satışlar görüldü o tarafta. Biraz o tarafta daha iyimseriz çünkü talep esnekliğinin düşük olduğu yerler ve halen bilançoların daha az bozulduğu yerler. O tarafta iyi şeyler söylüyoruz. Yine tekil bazı hani hikayeler var ama sektör anlamda kabaca bunları sayabilirim. Yine savunma tarafı öne çıkacak ama savunma tarafındaki tabii fiyatlamalar hani artık çok makul gözükmüyor. Sanayide rafineri tarafı öne çıkıyor. Yine biliyorsun bu Rusya-Ukrayna arasındaki sürtüşme, Rusya'nın stok yani rafineri işleme kapasitesinin ciddi hırpalanması, ABD'nin az ham petrol işlemesi gibi faktörlerle dizele olan talebin arttığını izliyoruz. O taraf iyi gidiyor. Yine bu tip sanayi içinde böyle tekil hikayeler de bulabiliriz ama genel anlamda banka dışı finans tarafı finansal sıkılaşmanın yoğun olduğu dönemde öne çıkan sektör diyebiliriz.
Şimdi zaten borsa açılışında biraz daha borsa konuşmaya devam edeceğiz. O yüzden bir yurt dışına dönelim istiyorum seninle. Önümüzdeki hafta Fed'in de faiz kararı var. Orada 25 baz puanlık bir indirim beklentisi var. Ama orası da çok kafa karıştırdı. Yani birkaç hafta önceye geri dönelim. Hiç inmeyecek diyordu piyasa. Bir Williams'ın açıklamasıyla başladı ve daha sonra bu sabah işte en son Hassett'ta önümüzdeki hafta 25 baz puan inmeli diyor. İnmeli mi gerçekten? Biraz bunu da konuşalım istersen.
Şimdi veriler çok geriden geliyor. Yani işte bayat veriler geliyor. Eylül ayından veri aldık.
Evet, doğru.
En son gelen veri perakende satışları. Eylül ayı verisi iyi gözükmüyor. Enflasyondan arındırdığımız takdirde hatta daralma bile var diyebiliriz o tarafta. Özellikle o tarafta işte bugün PC var, o da Eylül PC gelecek. Aslında çok geriden gelen bir veri.
Çok doğru.
Biraz böyle şirketlerin bilançolarından çıkarımlar yapmaya çalışıyor piyasa. Daha çok işte perakende ağırlıklı sektörlerdeki bilançolara göre tüketicinin iştahını izlemeye çalışıyor. Daha böyle işte orta direğin harcama yaptığı şirketlerin bilançolarında oradaki bozulma var mı yok mu onu anlamaya çalışıyor. Faiz inecek gibi beklentiler faizin inmesi yönünde çok yükseldi artık. Ama 2026'ya dair kafalar karışık çünkü Mayıs'ta biliyorsun Fed Başkanı değişecek. Burada Hassett'in adı öne çıkıyor. Trump da hani zaten hiç ketumluğuyla bildiğimiz bir insan değil ve direkt olarak zikretti ismini de. Burada tabii Hassett'in tek başına çok hani belirleyici, tabii ki sinyal etkisi ve belirleme etkisi var ama bir kurul var sonuçta. Yani orada ne kadar etki edecek faiz indirimlerine, ne kadar etki etmeyecek onu izleyeceğiz. Çünkü sonuçta bir kurul kararı Fed ve oradan çıkacak karar tek başına bir kişinin yetkisinde değil. O yüzden zorlanabilir yani burada faizleri indirme noktasında. O tahvil tarafına biliyorsunuz Hassett dedikoduları çıktığı zaman tahvil tarafının onun fiyatlamasını izledik biz. O kadar kolay olmayabilir oradaki gidişat. Biraz faiz indirimlerinin nasıl, ne ölçüde? Çünkü piyasa 3 tane faiz indirim fiyatlıyor. Bu hani fazla iyimser bulanlar var. Bu tarafta izleyeceğiz Hassett'in ne kadar dahil olabileceğini. Ama Trump'ın hani bir şekilde o faizleri aşağı yönlü baskısı, indirim baskısı devam edecektir diye düşünüyorum.
Faizlerden, yani faizlerin düşeceği senaryodan bahsediyoruz ABD'de de. Bir tarafta da faiz getirisi olmayan enstrümanlara bakalım istersen. Yani nedir bu altın ve gümüşün arkasındaki hikaye? Hele gümüş tarafı daha da şaşırtıcı sanki. Dolar bazında %100'lük getirilerden bahsediyoruz. Ve hatta birkaç dakika önce gram gümüş tarafı da %2,5 artışla 80 lira seviyesinin üzerini test etmişti. Böyle bir tablo var. Yani nasıl açıklamak gerekiyor? Devam eder mi diye sorması da çok zor. Eminim cevaplaması da çok kolay değildir.
Biraz ETF kanalıyla bireysel yatırımcıların dünyada ilgi gösterdiğini görüyoruz ki bu aslında bizi yani finansal piyasaları analiz edenler olarak bir miktar rahatsız eder böyle anlarda. Çünkü genelde altının ilk ana destekleme hikayesi işte geçen programlarda konuşmuştuk. İşte merkez bankalarının 2022'de ABD'nin işte Rus varlıklarına el konmasının ardından ABD tahvillerine olan güven erozyonu sonrasında merkez bankalarının rezervlerini tutmak amacıyla altına yönelmesiydi ki bu çok gerçekten yapısal ve çok güçlü bir argümandı. Yavaş yavaş biz merkez bankalarının alımlarında azalma ama bireysellerin alımlarında artma görüyoruz ki bu genelde biliyorsun bir momentum sonucudur ve bir FOMO etkisidir. Yani bir şeyi kaçırma korkusuyla alınan bir reaksiyondur. Hani buradan çok olumsuz algısı çıkmasın ama genelde biz hani kurumsal talebi daha fazla önemseriz. Burada son dönemde biz ETF girişlerinin rekor kırdığını izliyoruz biz. Dünyanın her yerinde bu arada bu var. Normalde görmeye alışkın olmadığımız Batı ülkelerinin vatandaşlarında da var ki biliyorsun özellikle Batı Avrupa vesaire altına çok fazla teveccüh göstermeyen yatırımcıdır ama o tarafta bile özellikle perakende tarafında işte mağazalarda bazı böyle görüntüler gördük. Bu tarafta ETF girişlerinin desteklediği bir kıymetli maden akışı var, ilgisi var. O yüzden son dönemdeki talebi ben biraz oraya bağlıyorum ve biraz kurumsal ilginin o taraftan kaydığını gözlemliyorum. O yüzden bir miktar o tarafta bir soru işaretim var ama yine de işte mevcut borç stoğuyla birlikte değerlendirirsek, mevcut enflasyonist yapılarla birlikte değerlendirirsek yine de hani altın ve gümüşün öne çıkması beklenebilir. Ama dediğim gibi ya bu ETF konusuna bir şerh düşmek istiyorum.
Orayı izlemek gerekiyor diyorsun. Peki para birimleri tarafında, yani faiz indiriminden bahsediyoruz. İşte emtia tarafını şöyle herhalde bir grafiğe koysak, işte emtiaların getirisi ve para birimleri tarafında dolar endeksin getirisi negatif tarafta. Bu yıl %8'lik yanılmıyorsam bir geri çekilme var. Devam eder mi sence 2026'da da dolar endeksindeki bu tema, Trump'ın o alacağı aksiyonlar ve senin beklentilerine paralel?
Biraz son dönemde dolara bir ilgi var. Yani evet zayıf bir sene geçiriyor ama yani yılın son dönemecinde artık biraz tarife gündeminin çözülmesiyle diyeyim. Yani en azından tarife koşullarının biraz daha iyileşmesiyle diyeyim.
Evet, doğru.
Son dönemde biliyorsun Trump'la Xi görüştüler ve çok böyle iyi şeyler duyuyoruz. Tabii bu bir anda değişebilir ama son gelen haberler biraz oradaki tansiyonun düştüğü yönünde. Ama tabii bir yandan da işte Japonya-Çin arasında bir kriz var. Hani jeopolitik gerginliğin ne olacağını anlamıyoruz ama en azından tarife konusunda iki ülkenin bazı alanlarda anlaştığını izliyoruz ve bu biraz dolar tarafında bir güçlenme yaratıyor. Ben çok kötümser değilim dolar tarafı için. Çünkü ben faizlerin hani o kadar hızlı da inebileceğini düşünmüyorum. Yani orada Hassett'in ve Trump'ın zorlanabileceğini düşünüyorum. Çünkü kurul tarafında baskıyla karşılaşacaktır yeni Fed başkanı. O yüzden dolar tarafında genel o piyasanın beklediği kadar kötümser değilim ama tabii ki hani faizlerin inme baskısı bu tarafta doları zorlayabilir.
Bu herhalde biraz daha acaba yılın ikinci yarısında göreceğimiz, ikinci yarısından sonra göreceğimiz bir temada olabilir mi? Yani Powell gider yerine Hassett gelir, daha agresif bir faiz indirimi, bununla bozulan belki makro resim. Orada da ikiye ayırmak gerekiyor mu acaba yılı?
Gerekiyor bence çünkü o tarafta ilk 5 ay, ilk 6 ay biraz daha hani dirençli bir Fed göreceğiz.
Evet.
Biraz enflasyonu önceleyen bir Fed göreceğiz ama daha sonrasında tabii verilerin ne olacağını anlamak lazım. Şimdi enflasyon konusunda farklı düşünceler var. Bir kesim diyor ki yani çekirdek tarafa yakın, çok büyük sorunlar yok. Bir kesim diyor ki yani biz talebi öne çektik ve fiyatlar konusunda şirketler bir marjdan feragat ettiler. Çünkü biliyorsun ABD'deki şu anki konu bu tarife kim ödüyor konusu.
Evet.
Yani çünkü şirketlerin marjlarında biz aslında o tarifeleri izliyoruz. Onlar bir şeyler feragat ettiler. Çok fazla yansımıyor fiyatlara. O yüzden de hatta işte buradan çok ciddi bir gelir yaratıyoruz biz. Ne güzel bir yandan da bir gelirimiz oldu diyorlar.
Ali Cenk, hemen şu son dakikayı paylaşalım. SPK Başkanı Ömer Gönül fonlara ilişkin mevzuat çalışmasının sürdüğüne dair açıklamada bulundu. Önceki gün zaten Finansal İstikrar Komite toplantısında da fonlarla ilgili ve ödeme kuruluşları ile ilgili aslında güncellemelerin yapılabileceği mesajını almıştık ve şu sıralarda da SPK Başkanı Ömer Gönül'ün açıklamalarından fonlara ilişkin düzenlemenin sürdüğüne dair bir son dakikayı paylaşalım ve buraya dönüp buradan bir değerlendirme alalım. Bir süredir gündemimizde yaklaşık bir ay oldu yanılmıyorsam ilk SPK Başkanı ve zaten Bakan Şimşek'ten duymuştuk. Şu anda o çalışmaların devam ettiğini söylüyor. Sektör için ne getirir? Tam da böyle açılış öncesinde bir tedirginlik yaratabilir mi sence?
Çok beklemem öyle bir şey ama son dönemde biraz borsadaki fiyatlamayı yani bozan dinamiklerden de biriydi bu. Yani bu fon tarafında bir düzenleme bekleniyor.
Evet.
Son dönemde biliyorsun operasyonlarda, manipülasyona yönelik operasyonlarda bir artış var. O yüzden o tarafta hani bir düzenleme bekleniyor. Biliyorsun daha öncesinde bu serbest fonlarla ilgili de beklenen bir çalışma var. Oradaki stopajla alakalı bir beklenen bir çalışma vardı. Hani bütün bunlarla birlikte biraz regülatif kurumların daha bu tarafa ilgi duyduğunu ve bu taraftaki problemleri biraz daha öncelediğini izliyoruz ki aslında bu biraz ihtiyacımız da olan bir konuydu. Son dönemde biraz fiyat hareketlerinin biraz hani çok manipülatif hareketleri izliyorduk maalesef Borsa İstanbul'da. Bu biraz likidite problemine de sebep oluyordu. Biraz fonların kaldıraç oranlarının da yükseldiğini izliyorduk ki bu biraz piyasada bir olumsuz bir etki yaratıyordu. O tarafta biraz regülatif kurumun incelemesi önemli.
Hemen bir açılışa bakalım o zaman, nasıl bir açılış bekliyor bizi.
Borsa İstanbul yeni güne 10.923 puandan yatay seyirle başlangıç yapıyor. Dün endekste geri çekilmenin öne çıktığını takip etmiştik. Yeni güne, haftanın son işlem gününe ise yatay seyirle 10.923 puandan başladığını aktaralım. Ve şöyle detayına da bakalım. Bu tablonun arkasında hisse bazlı ayrışmalar neye işaret ediyor? Efor %9,9'luk artışla tavana yerleşmiş fiyatla açıldı. Türk Altın İşletmeleri eski adıyla Kozal o tarafta yükselişle başlıyor. Yeni güne 2,41'lik artışla. TR Doğal Enerji %1,76'lık artışla yeni güne başlarken Otokar'da kazançlar %1,5'a işaret ediyor. Borusan Boru ve TR Anadolu Metal, Gürsel Turizm'de yeni güne artıda başlayanlar tarafında ilk sıralarda yer alıyor diyelim. Ve şöyle dönelim tablonun negatif tarafına. Destek Finans Factoring taban şekilde yeni güne başlıyor. Halkbank bir süredir daha pozitif fiyatlama vardı. %6'ya yakın kayıpla yeni güne başlıyor. Eczacıbaşı İlaç %5'in üzerinde kayıpla yeni güne başlarken Emlak Konut GYO'da %4'ün üzerinde kayıp var. Ve yine bir bankacılık hissesi daha görüyoruz. %3'ün üzerinde kayıpla Garanti Bankası da yeni güne düşüşle başlıyor. Grain Türk Holding %3'e varan kayıpla yeni güne başlarken Enerya Enerji'de %2,5 geri çekilme var ve Galatasaray %1,5 kayıpla yeni güne başlıyor. Pasifik Eurasya'da yeni güne düşüşle başlıyor. Sektörler tarafına bakalım şimdi de oradaki ayrışma neye işaret ediyor? Pozitif tarafta yer alanları paylaşalım. Önce madencilik %1,64'lük kazançla 11.405 puandan yeni güne başlıyor. Tekstilleri de kazançlar %1'e işaret ediyor. Aracı kurumlar 1143 puanlık artışla yeni güne başlarken Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı da haftanın son işlem gününe yükselişle başlıyor ve spor endeksinde de yarım puana yakın artışları olduğunu paylaşalım. Negatif tarafa dönelim. Finansal kiralama factoring zaten destek finansta taban şekilde yeni güne başlamıştı. Endeksi aşağı çektiğini görüyoruz. Metal ana endeksi yatay negatif. Taş toprak endeksi yine yatay negatif şekilde yeni güne başlıyor ve kimya petrol plastikte de yatay negatif bir görünüm var. Acek nasıl yorumluyorsun açılışı, haftanın son işlem gününe nasıl başlıyor endeks?
Nötr. Şu an için tabii bir şey söylemek çok kolay değil ama ben genel anlamda yani bu hani 10, 11 binin altına düşme falan hikayesi çok böyle aşırı olumsuz değilim. Önümüzdeki süreç için ben olumlu hikayenin daha fazla olduğunu düşünüyorum Borsa İstanbul tarafında. Bir kere enflasyon konusunda artık hani ciddi bir mesafe kat ettiğimizi söylemek lazım. Biz Şubat'ın ilk günlerinde %30'un altı enflasyonu göreceğiz ki yıllar sonra bu ciddi bir hikaye. Yabancının ilgisi olduğunu anlıyoruz. 2 haftadır tahvilde alındılar. CDS 233 ile 2018'in dibine geldi. Yani bunlar ciddi hikayeler ve bunların hani fiyatlanmasını mutlaka bekleriz. Yani borsa sonuçta bir barometre. Burada mutlaka bu iyimserliğin fiyatlanmasını görürüz diye düşünüyorum ve yavaş yavaş bilançoların da iyileşmesiyle birlikte ben 2026'dan oldukça umutluyum. İyi bir sene bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Belki işte bu düzenlemeleri falan görünce de herhalde endeksin önü bir miktar daha açılabilir. Seviye olarak çok gerçi yaklaşmıyorsun, bunu <laughs> biliyorum ama herhalde enflasyonun üzerinde bir getiriden bahsediyoruz diye düşünüyorum. Ya da mevduatın yenebilir herhalde, değil mi önümüzdeki yıl?
Evet, evet. Yani evet, tabii ki yani endeks için değil belki ama tabii doğru hisselerle birlikte yani çok potansiyel, yani diğer ürünlere nazaran çok potansiyel vaat ettiğini düşünüyorum. Geride kalma etkisiyle de beraber düşünürsek.
Ali Cenk, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Meryem.
Katılımın ve kıymetli yorumların için iyi ki geldin.
Teşekkürler.